Şehit Hüseyin Ruso Stadyumu'ndan Küçük Kaymaklı Doğan Türk Birliği mücadelesi 90 dakikayı başlatıyor. Gelişen bir Küçük Kaymaklı hata var. Ters bir vuruş. Emre bıraktı. Ahmet Atay vurdu, kaleci Ozan. İlk tehlike henüz daha birinci dakikada. Uzun bir top. Ozan boşalttı kalesini. Tansel iyi kontrol. Defansın arkasına bayrak kalktı, offside. Basmıştı Halil Turan. Şimdi penaltı atışı kullanacak. Tufan Çerçioğlu onu bekliyor. Şimdi Raif yerini aldı. İşaret geldi. Halil geliyor topun üzerine. Halil vurdu. Topu ve kaleciyi ayrı ayrı köşelere gönderiyor. Ve Doğan Türk Birliği'ni 18. dakikada 2-0 öne geçiriyor Halil Turan. Billy kaleyi karşısına aldı. Şimdi Faruk şut atacak. Attı şutunu, Raif çıkardı. 22. dakika, iki güzel hareket. Karşısına Yağış yaptı ortasını. Tuğrul vurdu dışarıya. Yağış ortası güzel noktaya, Aydın dokundu. Köşe vuruşu, penaltı itirazları var. Köşe vuruşu kullanıldı. Uzaklaştırıyor orada Emin. Ahmet Atay derinlemesine bir top. Mehmet Göçmen sol ayağıyla vuruyor dışarıya. Serbest vuruşu kullandı. Mehmet Kaygısız ceza alanı içerisinde süzüldü top. Bir dokunuş kafayla Mehmet Göçmen'den kaleci Ozan. Halil. Şimdi Billy. Emre'den kurtuldu. Billy gidecek, formasından çekiliyor. Karar faul. Yapılan orta ceza alanı içerisine doğru süzülen top. Tansel dokunuş ağlara gidiyor.
Biz de Tansel gördük ama Halil.
3-0 oluyor karşılaşma. Ben Tansel gördüm. Bilmiyorum. Orada dokunuş Tansel'den mi Halil'den mi, ben Tansel gibi gördüm. Aldı. İleriye doğru göndermek ister dediğim anda Tufan Çerçioğlu'nun çalan düdüğüyle ilk 45 dakika sona eriyor değerli futbol severler. İlk 45 dakikayı Doğan Türk Birliği Halil Turan'ın attığı iki golün yanında Tansel'in de son golü atmasıyla birlikte ilk devreyi 3-0 önde tamamladı. Evet, ikinci yarı Şehit Hüseyin Hüso Stadyumu'na çalan düdükle başladı. Tansel, Mehmet Öztürk var karşısında, Arapası Salih kesti topu ceza alanının çizgisi üzerine. Halil Turan sağ çapraz, Billy vurdu, direkten dışarıya gidiyor top. Orta düşüncesi Felix. Felix döndü yüzünü kaleye. Felix sağ çapraz, Felix vurdu, Ozan çıkarttı. Şimdi Faruk.
İleriye doğru Arda son çizgi kesti topu. Arka direk Mehmet Göçmen dışarıya atıyor. Zor olanı yapıyor ve topu dışarıya atıyor Mehmet Göçmen 62. dakikada. Halil Salih'in önüne yaptı ortasını. Kaleci Raif elinden sekti. Tamamlayan Tansel çıkarıyor çizgi üzerinden kaleci Raif.
Ayağından sekip oraya doğru gitmesi ne kadar bozdu?
Halil bu arada topla buluştu. Kaleye baktı. Solunu aldı. Vurdu, Raif çıkardı. Bili yapıyor. Ortayı ceza alan içerisine Raif boşalttı kalesini, tokatladı topu. Dönen top. Kaleye yönelen top üst direkten dışarıya gidiyor. Ali Akbulut'un vuruşu üst direkten dışarıya gidiyor. Yapılan orta ceza alan içerisine bir kafa Mehmet Kaygısız'dan kaleci Ozan çıkarıyor. Muhammed Nazik. Muhammed solunu alma çabasında. Ara pası. Ahmet vuruyor, gol oluyor. 90 artı 1. dakika. İkinci devre oyuna giren genç futbolcu Ahmet Öztürk atıyor golü. Ve skor 3-1 oluyor. Elle düzeltme. Ve çalan düdükle de 90 dakikayı bitiriyor Tufan Çerçioğlu. Doğan Türk Birliği geldiği Küçük Kaymaklı bu zorlu deplasmandan 3 puanla dönüyor evine. 3-1 ile kazanıyor karşılaşmayı.